Şimdi karışım tabii farklı farklı anlatılıyor ama ben açıkçası şöyle bir şey önereceğim. Diyelim ki bir karışım düşünün. İki tane maddeden oluşacak. Ya da üç tane neyse. Mesela atıyorum 3 kilogram su olsun. 2 kilogram da tuz olsun mesela. Tuzlu su karışımı olsun. Bunun yüzde kaçının tuz olduğunu bir orantıyla buluyoruz. O orantı da halk dilinde şöyle arkadaşlar. Karışımı kastederek hepsinde ne kadar? Hepsinde ne kadar? Yüzde o kadar şeklinde bir orantıyla çözebiliriz. Mesela şöyle düşünün. Toplam karışım kaç kilo? 5 kilo. Bu 5 kiloda ne kadar tuz var? 2 kilo. 5 kiloda 2 kilo tuz varsa yüzde kaç var? Buradan içler dışlar da bulacağız. Yani işte 5x eşittir 200. Buradan da x eşittir 40. Yani %40'ı tuzmuş diyeceğiz. Bunu kullanacağız. Bir de maddenin korunumu ile ilgili bir şey var. Onu anlatacağım. Yeri geldiğinde anlatacağım. Şimdi yeri gelmiş anlatayım. <laughs> Şöyle düşünün. Bir karışım var. X gram %A'sı şeker. Bir karışım daha var. Y gram %B'si şeker. Bunu karıştırdığınız zaman %C'si şeker olsun. Ama toplam karışımda X artı Y olarak alıyoruz. Şimdi buradaki espri şu. X gramın %A'sı şeker. X çarpı A bölü 100. Y gramın da %B'si şeker. Y çarpı B bölü 100. Eşittir toplam karışımın yani X gram artı Y gram X artı Y gramın da %C'si şeker olur. Bunun mantığı da şu. Mesela bir kutu düşünün. Bir çay bardağı düşünün. 2 şekerli bir çay var. Başka bir bardak düşünün. 3 tane şekerli bir çay bardağı. Bunların ikisini başka bir kaba boşaltırsınız. Toplamda kaç şekerli olur? 5 şekerli. Yüzdeler değişir. Yüzde oran demektir. Ama miktar değişmez. Bunda 2 şeker var. Bunda 3 şeker var. Toplamda 5 şeker var. İşte buna maddenin korunumu <laughs> diyoruz. Soruyla anlatacağım ne demek istedim. Şimdi bakın. Diyor ki %50'si alkol olan 30 litre alkol su karışımı ile %20'si alkol olan 20 litre alkol su karışımı karıştırılıyor. Yeni karışımın alkol oranı nedir? Şimdi bunu iki türlü yapabiliriz. Bir tanesi, şimdi bakın 30 litrenin %50'si alkolmüş. 30 çarpı 50 bölü 100.
Artı 20 litrenin de %20'si alkolmüş. Yani 20 çarpı 20 bölü 100. Toplam karışımın ne kadarı alkol? Toplam karışım 30 artı 20 50 litre yapar. 50 çarpı x bölü 100. Bu yüzler ortak olduğu için atıyoruz hocam zaten. Birer tane sıfırı da hepsinde ortak olduğu için yiyebilirsiniz. 150 artı 40 çarpı 20 çarpı 2'den 40 eşittir 5x. Buradan arkadaşlar 5x eşittir 190 olur. X eşittir kaç olur? 38 mi olur? 38 olarak bulunur. Şimdi aynı espri şöyle yapabilirsiniz. Şimdi 30 litrenin %50'si alkol, 30'un %50'si 15 yapar. Artı diğerinde de %20'nin %20'si de ne yapar? 4 yapar. Toplamda 19 litre alkol var. Toplam karışım ne kadar? 50 litre. 50 de 19 ise yüzde kaçtır? Buradan bakın bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı olacak. %38 diye de böyle de cevap verebilirsiniz. Diyor ki tuz yüzdesi %40 olan 40 gramlık tuzlu suya kaç gram tuz katılmalıdır ki yeni karışımın tuz oranı %52 olsun? Şimdi bakın arkadaşlar bunları şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir kere önce 40 gramın %40'ı tuzmuş. Yani 40 çarpı 40 bölü 100. Şöyle birer tane sıfırını atarsak bu karışımda 16 gram tuz var. Biz burada diyoruz ki ne kadar bu karışıma kaç gram tuz katılmalıdır? Diyelim x gram katılsın. Şimdi bu orantıyı kurabilmek için karışım ne kadar? Karışım ne kadar? Bir de sorduğumuz madde ne? Tuz. Tuz ne kadar? Bunlara bakacağız. Karışım ve tuza bakacağız. Şimdi karışım zaten 40 gramdı. Biz bu karışıma x gram daha tuz ilave edersek 40 artı x gram olur. Tuz ne kadardı karışımdaki? 16 gramdı. X gram da tuz ilave edersek bu da 40 artı x olur. Orantıyı şöyle kuracağız. 40 artı x'te 16 artı x tuz varsa yüzde kaç vardır? Yüzdesini de vermiş. %50. Buradan içler dışlar yapınca bulacağız. Toplam karışım 40 artı x'te. Toplam 16 artı x tuz varsa yüzde kaç vardır? O kaçı belli? 52. X de buradan bulacağız. Biraz amelilik yapacağız ama 100 çarpı 16 artı x eşittir 52 çarpı 40 artı x. Şöyle dağıtalım bunu arkadaşlar. 1600 artı 100x eşittir. Şöyle dağıtalım. Burası 2200 yapar galiba. Evet. 2080 mi yapar? 50 ile çarp 2000. 2 ile çarp ne olur? 80. 2080 yapar burası.
Artı 52x. Şimdi bu 1600'ü buraya atıyoruz arkadaşlar. Sol taraftan sağa atalım. Burası 480 olur. 52x de buraya atarsak bakın 50'den 100'den 52 çıkarın 42, 48x yapar. Buradan da x eşittir kaç olur? 10 olur. Demek ki 10 gram tuz ilave etmeliymişiz. Doğru cevabımız da B seçeneğinde olur. Şöyle biraz rengimizi değil mi iç açıcı yapalım ha. %20'si şeker olan 60 gramlık şekerli suya 25 gram şeker, 15 gram su katılır. Bu demin anlattığım orantıdan yaparsanız daha rahat edersiniz. İki soruya cevap arıyorsunuz. Bir tanesi toplam karışım kaç gram? İki, ne soruyorsun baba? Şeker oranı. Şeker ne kadar? Şimdi karışımdan başlayalım kolayı. Toplam karışım. Karışım zaten 60 grammış. Artı ben buna 25 gram şeker, 15 gram da su kattım. Toplam karışım ne oldu? Ne oldu? 100 gram. Peki ne soruyoruz? Şeker oranını soruyoruz. Bakalım şekerin durumu nedir? Onu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir kere başlangıçta %25'i şekermiş 60'ın. 60'ın %25'i ne yapar? 60 çarpı 25 bölü 100. Sadeleştirelim. 60 bölü 4'ten 15. Yani ilk karışımda zaten 15 şeker varmış. Artı ben ne kadar şeker ilave etmişim? Suyun bir önemi yok. Ne kadar şeker ilave etmişim? 25. Toplam şeker de 40 oldu. Sonra orantı kuruyoruz. Diyoruz ki toplam 100 gramlık karışımda 40 gram şeker varsa yüzde kaç şeker vardır? Bu soruyu çözen çocuk kör oldu. <laughs> %40 ise yüzde kaçtır? %40'tır. Allah Allah. Dolayısıyla Ceyhan. Bak kolay. Şimdi diyor ki %40'ı şeker olan 40-45 gramlık şekerli suyun şeker oranını %60'a çıkarmak için ne kadar su buharlaştırılmalı? Aynı demin yaptığım harfliden yapacağız. İki tane soruya cevap arıyoruz. Bunlardan bir tanesi toplam karışım. Karışım zaten 45 grammış. Evet. Ne diyor bakın? Bu şekerli suyun şeker oranını %60'a çıkartmak için kaç gram su buharlaştırılmalı? Diyelim x gram buharlaştırılsın. Buharlaştırmak ne demektir? Azaltmak demektir değil mi? X gram buharlaştırırsak karışım 45 eksi x. Ne oranını soruyordu bize? Daha doğrusu ne oranını vermiş? Şeker oranını %60'a çıkaracağız. Bir de şekere bakalım. Başlangıçtaki şekeri önce buluyoruz hocam. Ne diyoruz? 45 gramın %40'ı şeker. 45 çarpı 40 bölü 100. Birer sıfırı yiyelim. 180 bölü 10'dan da 18 şeker varmış başlangıçta.
Şeker 18. Peki biz suyu buharlaştırdığımız zaman şekerin miktarı değişiyor mu? Bir şey ilave ettik. Hayır. Şekerden azalan bir şey var mı? Hayır. Buharlaşmaz bize. Buharlaşan şey su. Onun için şekerin miktarı yine 18. 45 eksi x'te 18 şeker varsa yüzde kaç şeker vardır? Onu vermiş. Yüzde 60 olduğunu söylüyor oranın. Yüzde 60 diyeceğiz. 45 eksi x'te 18 şeker varsa yüzde kaç? Yüzde 60. Buradan içler dışlar yaparsak 60 çarpı 45 eksi x eşittir 100 çarpı 18. Birer tane sıfır atalım. Evet. Şu 18'de 6'ya bölünüyor, bölelim. 3 olsun. Buradan 45 eksi x eşittir arkadaşlar. 3 çarpı 10'dan 30 olur ve x'i biz buradan 15 buluruz. Doğru cevabımız A seçeneğinde olmuş olur kıymetli arkadaşlar. Evet. Şimdi siz eğer bir karışımın bir miktarını alırsanız ya da bir miktarını dökerseniz karışımın ağırlığı yani miktarı azalır. Ama yüzdesi değişmez. Öyle olsaydı mesela bir çaya iki tane şeker atıp karıştırıp içtiniz. Her içtiğinizde oran değişmesi gerekmez mi? Hı? Çay bayağı tatlandı falan diye. <laughs> Evet. Onun için karışım bir miktarı alınırsa ya da dökülürse karışımdaki maddenin yüzdesi değişmez. Soruyla görelim. %40'ı alkol olan alkol su karışımının 1/4'ü dökülüp karışıma dökülen miktar kadar saf alkol karıştırılır. Bakın dostlar, şimdi şöyle düşünün. Burada karışımın miktarını vermemiş, onu biz belirleyelim sizinle beraber. Şöyle belirleyelim. Diyelim ki bir karışımımız olsun. Şöyle. Bu karışımın tamamı şöyle. Diyelim ki 100 gram olsun. 100 gramlık alkol su karışımı. Biz bu karışımın %40'ını alıyoruz. Şimdi %40'ını alırsak, yani 40 gramını alırsak ne kalır geriye arkadaşlar? 60 gram. Siz %40'ını almıyormuşuz. 1/4'ünü alıyormuşuz. <laughs> I'm sorry. 1/4'ünü dökmüşüz. 100'ün 1/4'ü ne yapar? 100 bölü 4, 25'ini dökeceğiz. Ne kalır geriye? 75. Bakın burada 75 gram kalıyor. İşte espri şu. Bu kalan 75 gramın hala yüzdesi aynı. Yani %40'ı hala alkol. Espri bu arkadaşlar. 100 gramdı. 4'te 1'i 25 gram döktünüz. Kalanın hala %40'ı alkol. Bakın 75'in %40'ı ne yapar? 75 çarpı 40 bölü 100. Birer sıfır atalım.
Ne yapar? 150, 330 yapar. Şimdi şunu anlatmak için yaptım. Bu 75 gramın arkadaşlar 30 gramı alkol. Sonra ne yapmışız bakalım. Sonra diyor ki 1/4'ünü döktükten sonra dökülen kadar alkol. Dökülen kısım ne kadardı arkadaşlar? 25 gram. Bakın buraya 25 gram alkol eklemişiz. O zaman karışımın toplam miktarı yine 100 gram. Evet. Peki ne kadar alkol var? 30 gram vardı. 25 de biz ekledik. Toplam alkol bakın arkadaşlar buradan 30 artı 25'ten 55 gram alkol olmuş. Yani 100 gramın 55 gramı alkoldür. %55 ise yüzde kaçtır? O akılları durduran sorunun cevabı %55 ise yüzde yine 55 olur. Dolayısıyla %55 olur. Doğru cevabımız da C seçeneği. Şimdi bir bilgi daha var. Bu da çok tatlı bir bilgi. Eğer iki tane karışımı eşit miktarda karıştırıyorsanız yüzdeleri toplayıp ikiye böleceksiniz. Yani yüzdeler aritmetik ortalama. Eğer üç karışımı eşit miktarda karıştıracaksanız o zaman toplayıp üçe böleceksiniz. Ne zaman eşit miktarda karıştırılırsa aritmetik ortalama alınır. Bu bilgiyi de sizinle paylaşalım. Şimdi diyor ki A kabında %36'lık 75 gram tuzlu su, B kabında %24'lük 50 gram tuzlu su, C kabında %45'lik 25 gram tuzlu su vardır. A kabındaki karışımın 1/3'ü, B kabındaki karışımın yarısı, C kabının tamamı bir kaba dökülür. Şimdi ne kadardı? A karışımının 1/3'ü. A %36'lık. Kaç gram? 75 gram. 1/3'ü ne yapar? 75 bölü 3 yani 25 gram. Bundan 25 gram alıyoruz. A kabı böyle. B kabında durum nedir? B kabındaki karışımın yarısı. B arkadaşlar %24'lük bir karışım. Toplam 50 gram. 50 gram yarısı ne olacaktır arkadaşlar? 50 gramın da yarısı 25 gram. Demek ki bu karışımdan da 25 gram alıyoruz. Ve C karışımının da tamamını alıyoruz. C karışımı neydi? C kabında %45'lik varmış. Oranı %45. Tamamını alıyoruz. Tamamı 25. Ne görüyorsunuz burada arkadaşlar?
Hepsinin eşit miktarda, eşit ağırlıkta karıştırıldığını görüyorsunuz. Bakın 25 gram, 25 gram, 25 gram. Eğer eşit miktarda karıştırıyorsanız bu karışımın yüzdesi diğer bu üç karışımın yüzdelerinin ortalaması olur. Yani 36 artı 24 artı 45 bölü 3 olur. Bu da ne yapar arkadaşlar? Burası 40, 60, 105 yapar. 105 bölü 3. Bu da ne yapar? 35 yapar. Şimdi burası bu oran yani yüzdesi %35. Ağırlığı başka tabii. Ağırlık 25, 25, 25, 75 gram olur. O başka bir konu. Ama yüzdesi bu 3 tane yüzdeyi ne yapıyoruz? Topluyoruz, 3'e bölüyoruz. Dolayısıyla 105 bölü 3'ten de 35 olarak karışımın yeni oranını buluyoruz. Çok değerli ve kıymetli bir bilgi. Şimdi burada çok bu bilgiden yola çıkarak çok kıymetli bir soruyla devam edeceğim. Şimdi şöyle düşünün. İki tane şey karıştırıyorsunuz. %20'lik, %40'lık. Eşit miktarda karıştırırsanız %30'luk olur. 20'lik, 40'lık. Ağırlıkları aynıysa %30'luk olur. Ama %20'liğin miktarı fazlaysa ortadan itibaren %20'ye daha yakın. %40'lık olanın ağırlığı miktarı daha fazlaysa ortadan itibaren 40'a daha yakın. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu bir soruyla beraber teyit edelim. Diyor ki X Y'den küçük olmak üzere %32'lik X gram tuzlusu ile %48'lik Y gram tuzlusu karıştırılıyor. Buna göre yeni karışımın tuz yüzdesi aşağıdaki hangisi, aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor. Bakın arkadaşlar bir tane şöyle karışımımız var. %32'lik, bir tane de %48'lik karışımımız var. Ve bunların eğer miktarları eşit olursa, ağırlıkları x gram y gram ya, eğer x ile y eşit olsaydı diyorum. Olsaydı toplayıp 2'ye bölecek. Nedir? 32 artı 48 bölü 2. Ne yaptı burası? 80 40 mı yaptı? Eğer öyle olsaydı arkadaşlar o zaman karışımımız 40'lık karışım. %40'lık bir karışım olur. Fakat eşit değillermiş. X daha küçükmüş Y. X daha küçükmüş. Yani Y daha büyük. Şimdi X eğer, bakın X eğer Y'den büyük olursa karışımın yüzdesi 32 ile 40 arasında olurdu. X'in yani %32'liğin miktarı daha fazla, ağırlığı daha fazla olsaydı 32 ile 40 arasında olur. Ortadan itibaren diyorum, dikkat ediniz. Ortadan itibaren miktarı fazla olana yakın olacak. Ama eğer Y daha büyük olursa X'ten o zaman 40 ile 48 arasında. O zaman bizim buradaki söylediğimizin karşılığı nedir abi? Y X'ten daha büyük olduğuna göre 40 ile 48 arasında oluşan yeni karışım %40'dan büyük, %48'den de küçük olacak. Bu arada bir değer şıklarda bir tane olacaktır. Dolayısıyla da bir tane var zaten. %40. Yeni karışımımızın yüzde. Bu da o son derece karizmatik bir bilgidir. Paylaşmış olduk sizinle. 15 gram un, 3 gram tuz, 12 gram saf su karıştırılarak elde edilen hamurun tuz oranı yüzde kaç olur? Bu da bize soru mu? Orantıyla bulacağız. Toplam karışım ne kadar olur? 15 gram un, 3 gram tuz, 12 gram su. Karıştırdık. Toplam 30 gram oldu. Peki neyin oranını soruyor bize bu hamurdaki? Tuz oranını soruyor. Tuz ne kadar? Tuz da 3 gram. Nasıl orantılayacağız? 30'da 3 ise toplam 30 gramlık karışımda 3 gram tuz varsa yüzde kaçtır diyeceğiz. İçler dışlar yapacağız. Buradan da arkadaşlar 30 çarpı x 100 çarpı 3. Şöyle birer sıfır yiyelim önce. Sonra 3'leri de sadeleştirelim. Buradan x eşittir 10 olur. %10'u tuzdur diyeceğiz. Doğru cevap da A seçeneğinde bulunacaktır. Dikkat ederseniz kaynaklarda geçen bir sürü formülü <laughs> kullanmadım. Sadece orantı ya da eğer harfli olursa da toplam miktardan giderek soruları çözebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu sistemdeki son sorumuzdu. Karışım problemlerini bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.